Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh ikide İsveç Krallığı ile serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki bölümde Torsburg limanını almıştık Norveç'in elinden. Ee, Bergen Kalesi'ne saldıracakken Ruslar Eketorp'a bir saldırı düzenledi. Ee, ve o şekilde de Ruslarla savaşa girmiş olduk. Ardından Eketorp'u Rusların elinden tekrardan aldık. Ee, bu bölümde Ruslarla bir barış imzalayıp yönümüzü tekrardan Norveç'e çevirmeyi düşünüyorum. Bakalım abi, göreceğiz birazdan. Şöyle videoya geçmeden önce bir like atarsanız sevinirim. Videoya geçelim. Evet, mevcut durum bu şekilde. Şu an en son Ruslar da Lahnek'i alıyordu. Evet, Lahnek'i de ele geçirdiler. Şu an ben Lordları e, Eketorp taraflarında bir toplayacağım. Bowling yine emirlere uymuyor abi. Bowling'le her bölüm ben uğraşmaktan gerçekten bıktım. Salacağım artık ben bu adamı ya. Vallahi artık kafasına göre takılsın bu. Şunu da bir serbest bırakalım. Asker yarat diyelim. Yokmuş abi. Bana da biraz e, eleman lazım. Aslında biraz asker toplasam fena olmaz. Şimdi kaç lordumuz var? Eketorp'ta var bir tane. Lahnek'in var. Bulverke, Torsburg ve Torsburg limanım var. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Benle beraber altı lord gireceğiz abi. Bakacağız ondan sonrasına. Şöyle ben de biraz asker toplayayım, ondan sonrasına bakarız. Evet hocam, şöyle yirmi sekiz kişilik bir birlik yaptık. Şu anda orduyu tekrardan Eketorp'a bir yönlendireyim. Dediğim gibi Norveç'te şu an bir barış imzaladık geçici süreliğine. Galmar şu an dışarıda. Şimdi ben biraz da şu şekilde asker toplayacağım. Şöyle bir dakika. Ne yapıyordum abi ben? Biriminizi doldurmak istiyor demek yerine pardon şöyle yapıyordum. Level alan olursa böyle alıyordum da şu an alamadım. Level alan olmadığı için. Şunlardan birine bakalım. Andot diyeceğim. Andot'ta da yok. Ee, Brody'ye gidelim. Ha, şu an Brody'deki elemanları alabildim mi acaba? Of, Brody'deki tüm elemanları aldım şu an. Ve bunları da içeri yönlendireceğim. Brody'nin ordusu tekrardan hani artar. Burada kalede kaldığı sürece biraz da bowling'e bakalım. Yani bu şekilde benim şey artıyor abi. Orada artıyor, ne güzel. Bak şu an seksen dokuz oldum ben. Yani bu şekilde de e, ordumuzu genişletebiliriz.
Rahat bir şekilde kastık abi. yirmi sekizlik seksen dokuz olduk bir anda. Yalnız bu şekilde de bowling'i yakalamam zor oluyor. Şu an beni izle diyeceğim buna. Uğraşamam bununla. Gelsin abi. Şimdi ben bir yemek alayım. Erzak falan alalım. Ondan sonra e, birazdan da bir Ruslarla barış imzalayıp tekrardan yönümüzü Norveç'e çevirelim. E, tüm elemanların asker sayıları iyice bir artsın. Bu defa e, umarım Bergen'i boş yakalarız. Boş yakalarsak da gireceğiz. Halledeceğiz abi. Halledip çıkacağız. Şöyle burada bir kamp kuralım. Şimdi bowling'i bir Bulverket'in Bulverket'e yollayalım. İçeride biraz asker sayısı artsın onun. Gunnar geliyor şu an, Gunnar. Şu an ordunun hepsini bir Bulverket'e yönlendirelim. Evet, Gunnar da Torsburg'a geçti. Ee, o zaman şeye geçelim hepimiz. Hepimiz bir Torsburg'a geçelim. Bowling yine bildiğimiz gibi abi. Bir türlü hani emirlere uymuyor abi. Uyduramıyoruz bunu. Zorlanıyorum bu bowling'i zapt etmekte. Şu an yine aldı başını döndü abi. Gir abi içeri, gözünü seveyim be. Şimdi tüm lordlar burada. Bergen'de kimse var mı? Bergen'de kimse yok lan. Abi şu an tam zamanı gibime geliyor. Ordu savunmak. Bowling yine çıktı. Tamam, bir şey olmaz. Beni izle diyeceğim buna. Şimdi hocam şöyle bir barışımızı imzalayalım. Ruslarla. on yedi bin tamam. Şimdi şöyle bir toplanın. Emri verelim mi? Bunların birliği hala tam değil. Brody de biraz artsın. Andot da aynı şekilde. Galmar da aynı şekilde biraz daha artsın bunlar. O zaman sen de tekrardan bir Torsburg'a geç hocam. Geç Torsburg'a. Birazdan çıkarız hep beraber. Evet, şu an Bayern çıktı kaleden ve rahatladık. Şu an Bergen'e girebiliriz. Şu şekilde. Aa, şu an savaş halinde olmadığımız için sadece ben girebiliyorum. Savaş bir gir çık yapacağım. Ondan sonra rahat bir şekilde girebiliriz abi. Şöyle şurayı da şimdiden bir iki yüz yapalım. Abi kale sağlam. Gerçekten kale bayağı sağlam. Ee, geri çekilme, çıkış.
Evet, altı yüz kişiyle gireceğiz. Ee, şunu kapatayım ben, içinde olmayayım. Çünkü yıkılabilir. Ee, şöyle iki yüz yirmi yedi yapalım, girelim abi. Haydi bakalım. Kale cidden sağlam abi. Vallahi sağlam kale. Şöyle ittirin abi. Şu an on kayıp verdik abi. Kaleye girene kadar maşallah bayağı yine kayıp vermeye devam ediyoruz. Sayı olarak fazla olsak da hani ordular sağlam değil. Ben de canımı şöyle koruyayım. Şöyle buradan vurmaya çalışacağım. iki kayıp verdiler şu an. Sadece iki. Şunu bir indirmeye çalışacağım. Ee, tamam, kayıp vermeye başladılar. Şu an şu köşedeki yay umarım beni görmüyordur. Vallahi bana atarsa sıkıntı. Şöyle oradaki elemanı aldım. on dokuz yirmi level olmak üzereyim. Bir isabetli atışa yirmi olurum gibi. Olmadım. Bir isabetli atışa olacağım gibi yine olamadık. Şuna bir atalım. Haydi hocam yirmi. Lan olamıyoruz lan. Patron şu an şu an işler yavaş yavaş yoluna girdi gibi, sağlığa vermeyi düşünüyorum. Çünkü canım azalıyor. Şu an burada arttırabilirim canımı. Ama liderlik şu an çok çok önemli. Ee, geriye kalanı seksen beş yapalım şunu şöyle. Bir tane de doğruluğa verdim. Abi canım su gibi gidiyor ya. Vallahi canım bayağı fazla gidiyor. Şuradan geçiş var mı? Buradan geçiş yok. Şuradan döneceğiz. Şu şekilde. Burada eleman var mı? Şöyle buradan şu elemanları atmaya çalışalım diyeceğim de abi gerçekten. Ulan bir ara tek başımıza kale fethedip videoya çekiyorduk. Şu an çok zorlaştırmışlar. Vallahi bayağı zorlaştırmışlar. Yani birazdan öldür gideriz. Öyle duruyor. Şimdi bakalım acaba kaç kayıp verdik? seksen dört kayıp vermişiz. Onlar da elit okçu çoğunluk olmak üzere kırk dokuz kayıp vermişler. Şöyle devam edelim abi.
Şöyle devam edelim. Arda arda kayıp vermeye devam ediyorlar. Savaş bizim lehimize dönmeye başladı gibi. Şuradan şöyle atalım. Okçuların şu an olmadığı bir bölge sanırsam bura. Öyle duruyor. Lan şu an şuradan bir karşıya geçeceğim de. Bir kaleyi de görelim hem. Ölmezsek göreceğiz umarım. Evet, düşman takviye birlikleri de geldi. Şu an burada bir savunma yapıyorlar. Şöyle köşeye geçelim buralar. Köşeler genelde sağlam olur ama bakalım. Buradan da kimseyi göremiyorum maalesef. Şöyle döneyim. Bu canla pek bir şey yapamam ama ne bir şeyler deneyelim en azından. Kale gerçekten bu arada güzel bir kale. Kaleyi beğendim abi. Evet, buradan artık kurtuluşum yok gibi. Öldüm. Güzel. Burayı aldık gibi. Şöyle bir daha bakalım. Ee, kaç kayıp oldu? Geri çekilme yüz kırka doksan yedi. Tamamdır, bu saatten sonra kaybetmeyiz. Alırız abi burayı. Ee, bir önceki bölümde alamamıştık. Çünkü malum Ruslar e, bize bir savaş ilanı yapınca haraç falan kesmeye çalıştılar. İngiltere, Rusya, Hindistan devreleri falan filan. Hiçbirini kabul etmedik. O yüzden ne diyeceğimi unuttum lan. Ee, hiçbirini kabul etmedik ve şu an Norveç, e, pardon Rusya da bize savaş ilan etti. Kabul etmeyince Rusya'nın haracını. Onlar da bize bir savaş ilan etmişti. Ve o şekilde Eketorp'a saldırmışlardı. Orayı tekrardan aldık. Şu an onlarla bir barış imzaladık ve Norveç'e çevirdik yönümüzü. Bergen'i alıyoruz şu an. Ve aldık da sayılır. Bu büyük kaleyi elimize aldık. Merkezi buraya yapalım hocam. Artık başkent Bergen. İsveç Krallığı'nın başkenti. Geriye iki kale kaldı şu an. Serinin bitimine. Biraz daha yavaş, yavaşlatsak mı acaba? Vallahi bitiresim yok yani, güzel bir seri çünkü. Severek hani yapıyorum bunu, bu seriyi. Şöyle şu elemanları da alalım. Bergen'i de ele geçirdik şu an. Evet, Bayern geri dönüyor ama çok geç dostum. Vay vay vay, şu an şu an Norveç bir çıktı. Yani Norveç'in lordları bir çıktı dışarı. Şu an nereye gidiyorlar merak ediyorum açıkçası.
Ayunlarla son hanedanlığı savaşa girdi. Şu elemanı bir keselim mi Bayern? Şöyle Bayern'in bize katılmasının hatırına bir omuz omuza bir çarpışalım hocam. Ardından da kapatırız. Şu an yüz elli sekiz kişiyiz. Şöyle ver abi, benim kargıyı ver, kargıyı. Şöyle atalım şu elemanlardan birine. Şöyle o gitti. Buna da hafif bir vurduk ama onlara kargı atmak saçmaydı, pardon. Şöyle şu elemana bir tane salladım. Vallahi şu an mancınıklar beni hedef alıyor hocam. Alevli alevli sallıyorlar. Şöyle dur bir dakika hocam, ben burada bir ineyim. Şu elemanların bir işini görelim. Ulan ne yapıyor lan, bizim lord herhalde o. Selamun aleyküm. O gitti. Bu mancınığı kim tutuyor şu an? Ben geçebiliyor muyum lan başına? Vay. Düşman mancınığının başına geçtim şu an. Böyle bir şey de var galiba. Evet, şu anda Bayern'le de bir çarpıştık. Bayern'le beraber omuz omuza bir Norveç Lord'una karşı çarpıştık. Güzel oldu. Bu arada bir anda e, şeyden de asker toplayarak altmış altı kişilik birliğimiz var. Şu anda da çok iyi. Bu taktiği de kullanabilirsiniz bu arada. Yani takım butonuna basıp e, level alanlar varsa onları yükseltiyoruz. Ardından onlar zaten otomatikman bizim tarafa geçiyor. Pardon lan, satacaktım bunları. Ee, şöyle yetmiş kişi olduk. Şu an lordlar kendi kalelerine geçebilir. Şu anda çok güzel bir görünüme sahip oldu İsveç Krallığı. Gerçekten bir toprak bütünlüğü sağladık resmen. İyi oldu abi. Şu anda e, Aggersborg'u tekrardan Norveç mi aldı? Tamam. Şu an hatta bir sonraki bölüm yapalım onu. Şu anda gidebiliriz ama yirmi dokuz kişilik bir birlik var orada. Aggersborg'u da aldıktan sonra finali Hedeby'yi alarak yapacağız. Öyle öyle ilerleyeceğiz ve orada da seriye son veririz. Muhtemelen iki bölüm kaldı artık. Bu sekizinci bölüm, on bölümde dediğim gibi bitiriyoruz. Ee, bundan sonra belki bir Kalmar Birliği yaparız. O gün yorumlarda biri Çaka Beyliği yap diyordu. Çaka Beyliği'ni Bilemedim, onu da bir düşünürüm. Onu yaparsak aşırı zor bir seviyede yapmamız gerekecek. İzmir ve Mamure'yi alır bitiririz orada da. Ee, ardından başka ne vardı? Ha, Anadolu Selçuklu'ya bağlılık yemin edip ilerlemek vardı kafamızda. Onu da yapabiliriz. Bakacağız abi, bir sonraki bölümlerde e, düşüneceğiz onları da. Bu bölümü beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, bizleri takip edip hala abone olmadıysanız abone olursanız da sevinirim. Videolarımızı izleyip abone olmayanların sayısı bayağı fazla. Onu da burada dile getirelim. Kendinize iyi bakın abi. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.